Ukrayna Türkiye'den ilham aldı. Türk malı MAM-L'den esinlenerek üç D yazıcıyla güdümlü hava bombası üretti. Ukrayna Savunma Sanayi, Türkiye'nin geliştirdiği MAM-L mühimmatından ilham alarak çığır açan bir adım attı. üç D yazıcı teknolojisi kullanarak üretilen yeni güdümlü hava bombası ilk kez bir savunma fuarında tanıtıldı. Dış görünüşüyle Roketsan'ın MAM-L mühimmatına neredeyse birebir benzeyen bu bomba, düşük maliyetli üretim ve İHA entegrasyonu açısından büyük ilgi gördü. Başkent Kiev'de düzenlenen fuara Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile Kanada Başbakanı Mark Carney de katıldı. Tanıtımı yapılan mühimmat dış tasarımıyla Türkiye'nin Bayraktar T B iki SİHA'sı için özel olarak geliştirilen MAM-L'ye büyük benzerlik göstermesiyle dikkat çekti. Öyle ki yeni mühimmatta tıpkı MAM-L gibi benzer stabilizatörler, kontrol yüzeyleri ve yarı aktif lazer arayıcı başlık yapısıyla öne çıkıyor. Özellikle burun yapısı ve alt kısmında yer alan montaj mekanizması bu mühimmatın İHA sistemlerine kolayca entegre edilebileceğini işaret ediyor. Yeni bombanın en dikkat çekici özelliği ise üretim yöntemi. Tamamı üç D yazıcıyla üretilmiş olan mühimmat, metal yerine polimer tabanlı baskı teknolojisi kullanılarak geliştirildi. Bu yenilikçi yöntem üretim süresini ve maliyeti önemli ölçüde düşürürken mühimmatın savaş alanlarında hızla çoğaltılabilmesini de mümkün kılıyor. Uzmanlar mühimmatın boyutları ve bağlantı aparatlarının doğrudan Bayraktar T B iki için optimize edilmiş olabileceğini öne sürüyor. Ancak Ukraynalı yetkililer bu yeni mühimmatın farklı tipteki İHA'lar veya kara hava sistemleriyle de uyumlu olabileceğini belirtiyor. Ukrayna'nın Türk savunma sanayinden ilham alarak geliştirdiği mühimmat, Türkiye'nin savunma alanındaki küresel etkisini de bir kez daha gözler önüne serdi.